Bakın değerli arkadaşlar, soygunun boyutlarını bir daha AK Parti'ye oy veren, geçmiş dönemde oy veren ve şimdi de oy verme eğiliminde olan kardeşlerime aktarayım. Şehir hastaneleri maliyeti on iki milyar dolar. on iki milyar dolar. Kaç lira ödeyeceğiz? doksan yedi milyar dolar. Ya kardeşim on iki milyar dolar. Hadi on dört verdik. Hadi on beş verdik. Ya doksan yedi milyar dolar ne oluyor Allah aşkına ya? Cebinden mi ödüyorsun sen bu parayı? Fakir fukaranın içtiği sudan, yaktığı elektrikten alıyorsun ya. Ya insaf yok mu sizde ya? Ahlak yok mu sizde ya? Yavuz Sultan Selim Köprüsü üç milyar dolara mal olmuş, veriyoruz dokuz milyar dolar. Ya üç milyar dolarlık, hadi aldık üç buçuk milyar dolar verelim, beş yüz milyon dolar kar verelim. Hadi bir milyar dolar kar verelim. dokuz milyar dolar ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşlar ya? Osmangazi Köprüsü bir milyar iki yüz milyon lira. Veriyoruz on beş milyar dolar. on beş milyar dolar veriyorsun ya. bir milyar iki yüz milyon dolara mal olmuş, on beş milyar dolar para vereceğim sana diyorsun. İster köprüden geç, ister geçme. Deli Dumrul Köprüsü'nün bile bir ahlakı vardı ya. Bunlarda Deli, Deli Dumrul Köprüsü'nün ahlakı bile yok. Ya akıl alacak şey değil. Emin olun yani aklı başında olan hiç kimse böyle bir rezalete katlanamaz. O nedenle tavsiye ediyorum. Yapmayın, etmeyin, günahtır ya. Yazıktır ya. Zafer Havaalanı Kütahya'da. Ya elli milyon avroya mal olmuş. elli milyon avroya mal olmuş. Biz ona iki yüz sekiz milyon avro ödeyeceğiz ya. elli milyona mal olmuş. Hadi elli beş milyon verelim. Hadi altmış milyon verelim. Hadi yüz milyon verelim. Ya iki yüz sekiz milyon avro vereceksin ya. Ya bunlar da gerçekten de akıl, mantık alacak şeyler değil bunlar ya. Tam bir soygun düzeni. Anlaşma yapmışlar. Yetkili mahkemeler İngiliz mahkemeleri olacak diyor. Kendi mahkemelerine bile güvenmiyorlar. Paraları da götürdüler oraya. Vallahi ister İngiliz mahkemeleri, ister dünyanın herhangi bir yerindeki mahkeme. Bu paraları söke söke getireceğim Türkiye'ye. Söke söke getireceğim.
Zafer Havaalanı'nı şimdi açığı kapatmak için Eskişehir'deki havaalanını, Eskişehir'deki havaalanını kapatıyorlar şimdi. Ya Eskişehir'deki havaalanını Yılmaz Büyükerşen devletten, hazineden bir kuruş almadan yaptı ya. Bir kuruş almadan yaptı. Yüz bin yolcusu var oranın. Yurt dışından gelenler, buradan gidenler. Şimdi orayı kapatıyorlar. Diyorlar ki siz buraya inmeyeceksiniz. Buradan gitmeyeceksiniz. E ne olacak? Gideceksiniz Kütahya'ya, oradan bineceksiniz. Niye? Orada açığımız var. iki yüz sekiz milyon avro ödeyeceğiz biz. İyi de sen bunu yaparken Eskişehirlere sordun mu? Eskişehirlerin iznini aldın mı? Eskişehirlerin hepsinin, hepsine, hepsine seslenmek isterim. Elinizi vicdanınıza koyacaksınız. O havaalanı sizin ananızın ak sütü gibi size helaldir. Hiçbir yerden beş kuruş alınmadan yapılmıştır. Havaalanının iktidar sahipleri tarafından birilerine peşkeş çekilmesine izin vermeyin. Yapıyorlarsa da bir tek oy verseniz dahi iki elim yakanızda olacak. Bir tek oy bile verseniz AK Parti'ye, bir tek oy bile verseniz. Yeter artık ya. Bu soygun düzeni bu kadar olmaz ya. Değerli arkadaşlarım, İstanbul Havaalanı, şu kar yağışında çöken, bir bölümü çöken havaalanı. Ya altı nokta üç milyar liraya, avroya affedersiniz, garanti vermişler. Maliyetini henüz daha tam bilemiyoruz. Bunlar devlete para ödeyeceklerdi. iki milyar yüz milyon avro ödeyeceklerdi. Ödemediler. Erdoğan tek imzayla iki milyar yüz milyon avroyu sildi. Almıyorum sizden dedi. Bağışladı yani. Bugünün parasıyla otuz dört milyar lira. Yani eski parayla otuz dört katrilyon lira. Yani çiftçilere bir yılda verdikleri paradan, yardımdan beş milyar lira daha fazla. Çiftçiye verdikleri, Türkiye'deki bütün çiftçilere verdikleri yardımdan beş milyar lira daha fazlasını bir kalemde sildiler. Niye sildiler? Beşli çete bu kadar güçlü. Ya sileceksin diyor ya da ben sırlarını ifşa ederim diyor. Size ne kadar para verdiğimi ben de çıkar millete anlatırım diyor. Tehdit ediyorlar. Ve Türkiye bu tabloyla karşı karşıya. Bakın, kur korumalı mevduat konusunda bunların C E O'su bir ekonomi e, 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 yayını yapan bir televizyona çıkmış. Daha sonra Bloomberg'e çıkmış. Kur korumalı mevduatı kullanmaya başladık. E yüzde doksan iki faiz nasıl kullanmayacaksın?
Kur pozisyonu olarak bilançomuzda kur, kur riski taşımıyoruz. E, dünyanın parasını kazıyoruz. Ne kur riski kazı taşıyacaksın zaten. Hem para alacaksın, dolar yükseldikçe zaten veriyor, artı üstüne faiz veriyor, artı bir de vergisiz bu. Gelirimizin tamamına yakınlığı yabancı para cinsinden. E doğru, paracı alıyorsun. Operasyonlardaki karlılık sonucu bir kaynağımız var. O kaynağı etkin ve verimli bir şekilde yönetmeyi hedefliyoruz. Bu anlamda da kur korumalı mevduat ürününden biz de faydalanmaya çalışıyoruz. Ekstra kaynaklarımızın yüzde onunu oraya aktardık ama bu oran zaman içinde artabilir diyor. Yani soygun düzeni var. E biz zaten yeteri kadar soyuyoruz. O soygun düzenine biz de parayı yatıracağız. Biz de oradan nasipleneceğiz diyor. Değerli arkadaşlarım, Erdoğan, çağrımı tekrar yapayım. Benim tavsiyelerim senin oyunu artırır. Benim tavsiyelerim siyasete güven verir. Vatandaş siyasete güven ve siyasetçiye güven sağlar. Evet, ben halkın çıkarlarını savunuyorum. Beş kişinin, üç kişinin çıkarını değil, seksen dört milyonun hakkını, hukukunu savunmaktan ben sorumluyum diyeceksin. Ve çıkacaksın diyeceksin ki ben bunların tamamına son veriyorum. Kılıçdaroğlu'nun dedikleri doğrudur, tavsiyeleri doğrudur, gereğini yapacağım de. Dediğin andan itibaren seni alkışlayacağız. Diyeceğiz ki helal olsun, sözünün eri, cesur adam, fakirin fukaranın yanında adam ve biz de hep beraber diyeceğiz ki helal olsun kardeşim. Madem yapıyorsun biz de destek veriyoruz diyeceğiz. Bakın bunu buradan bütün televizyonların önünde söylüyorum. Yeter ki yapsın. Dördüncü te- tavsiyem. Ya Allah aşkına şu Katar aşkından vazgeçin kardeşim ya. Ya Katar tank palet istedi, tank paleti verdin ya. Katar tank üretse deriz ki onların teknoloji bilgileri yeterli. Gelecekler bizde de aynı teknolojiyle tank üretecek. Adamların ya tank üretmeleri mümkün değil. Ama verdiniz siz onu. Ordudan alıp verdiniz. iki bin on sekizde tankımız olacaktı. iki bin yirmi iki ortada tank yok.